Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Trendyol'dan getirdiğim defterleri açıyoruz. Haydi gelin açalım. Birazcık sıkı paketlemişler. Güç harcıyorum. Evet, açtım. Şimdi içinden çıkartıyorum. Evet. <gasps> Vay, güzel paketleme. Çok güzel paketlemişler. Çok beğendim. Vay. İnanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Bunlar ne? Bunlar ne? Bunu hediye olarak göndermişler. Çok teşekkür ederiz. Ve dört tane defter söylemiştim. Bunlar noktalı defterler. Çok beğendim bunları. Böyle defterler. Hemen bunları da göstereyim. Pembesi, siyahı, mavisi ve moru var. Çok güzel hediyeler. Çok mutlu oldum. Keşke içine not da koysaydınız ama olsun olsun. Sizlerle beraber ilk sticker'ımı, sticker'ımı yapıştıralım hadi. Hangisini seçtiniz? Bence bir dakika. Yoruldum. Bence bunu seçtiniz siz de. Hissediyorum. Evet. Onu çıkartamadım. Bence en baştakini seçmiştiniz zaten. Evet. Nereye yapıştıralım arkadaşlar? Tabii ki de siyahın ortasına, nal gibi ortasına yapıştıracağız siyahın. Çünkü neden olmasın? Şaka yaptım tabii ki. Köşesine yapıştırdım arkadaşlar. İşte böyle de tahmin edilemez olacaksınız hayatta. Ne diyorsun ya? <laughs> Şöyle, şöyle. Ayrıca daha bitti mi? Bitmedi. Ben bugün bir de ne yaptım? Paraya kıydım. Ve Watsons'a gittim ve bakın ne aldım oradan. Çok güzel bir dudak lips şeyi, nemlendiricisi. Bunun ama beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü ucu böyleymiş. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ama olsun olsun, morali bozmaya gerek yok. Bundan devam. Kullanacağız, mecbur aldık. <laughs> Ayrıca böyle bir kaş e, far karıştırıcısı da aldım şöyle. Küçük diyor ama bir tık büyük bu. Böyle bir şeyler aldım bugün. Ve bitti. Bitti.